Gaz lambası. Evimizin başköşesinde duvardaki çiviye asılı dururdu hep. Her tarafı gaz haznesi bile yekpare cam olan, üzeri sarı, mavi, pembe küçük menevişli çiçeklerle bezeli gaz lambası. Elektrikler kesilince her akşam dedem sakınarak yakıverirdi kibritle gaz lambamızın fitilini. Lamba yakılıp duvardaki yerine asılınca da elimi kolumu tutup lambanın ışığına, duvara vuran gölgelerle oynamak da ben evin tek çocuğunun tek eğlencesiydi. Tavşan, kuğu, kurt, ördek, kedi, kelebek gibi gölgesi yansıtırdım duvara. Lambanın önüne uzattığım ellerimle ve parmaklarımla yaptığım şekillerle. Dedem öğretmişti bu oyunları bana. Birlikte oynardık hep. Ben daha o zamanlar bilmiyordum bizim gaz lambasının serencamını. Duvarda asılı duran bir lambaydı işte ama üstündeki renkli çiçekler çok hoşuma giderdi o kadar. Kocaman siyah sakosunu giyerken bir akşam kolunu uzatınca duvardaki çiviye asılı duran gaz lambasını düşürüvermişti dedem. Lamba betona düşünce tuzla buz oldu. Paramparça yere saçıldı. Dedemin gözleri önce fal taşı gibi açıldı. Sonra sakosunu giymekten vazgeçti, yere çaldı. Olduğu yere çömeldi ve başladı cam kırıklarının başında koskoca adam çocuklar gibi sesli sesli, sarsıla sarsıla, hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Nutkum durdu. Benim dağlar gibi güçlü dedem ağlıyordu. Çocuk gönlüm bunu kabul etmedi. Anlayamadı bir türlü. "Dede ne oldu?" dedim. Boğazımdan çıkan çok cılız bir sesle. İki elini yüzüne kapatmış ağlayan dedem bana baktı ve "Dedem Kara Ömer şimdi öldü. Dedem Kara Ömer şimdi öldü" dedi ve ağlamaya devam etti. Koştum boynuna sarıldım. Gözyaşlarıyla sırılsıklam ıslanan sakalları yüzüme değdi. İçim yandı. Burnumun direği sızladı. Ben de başladım avazım çıktığı kadar ağlamaya. Annem tiz bir sesle "Hii!" diye bir çığlık attı ve utanarak çıktı odadan. Daha gelinlik yaptığı, yanında konuşmadığı dedemin yanında konuştuğu için utanmıştı. O zamana kadar olduğu yere çakılıp kalan babaannem geldi, dedemin omuzundan tuttu ve sarstı. "Çocuk olma Nar," dedi. "Böyle ağlanmaz ki, ne yapalım, olan oldu." Dedem bir süre daha ağladı. Gittikçe sakinleşen bir sesle "O lambayı dedem Kara Ömer almıştı" dedi hıçkırarak.